Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, mutfağıma hoş geldiniz. Köydeyim biliyorsunuz. E, şimdi ekmek yapacağım. Ekmek hamurunu göstereceğim size, çekeceğim bugün inşallah. E, burada unum var. E, bir de böyle tuz koyacağım ona arkadaşlar. Göz kararına koyuyorum. Böyle az bir şey. Bir de bir paket ufak mayam var. Böyle ortasına bırakıyorum. Buna da bayağı da varmış arkadaşlar. Ondan sonra bunun içine güzel bunu bir az bir şey suyla eriteceğim. Böyle bu şekil. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz videomu izlerken abone olabilirsiniz. Unutmazsınız inşallah. Sonra sonuna bırakırsanız unutursunuz. Başta abonenizi olun, beğeninizi yapın. En sonuna da yorumunuzu yaparsınız arkadaşlar. Böyle bunu yoğuracağız. Mayalanmaya bırakacağız. Köyde havada bugün biraz yağışlı. Bir köy ekmeği yapalım dedik. Güzel fırında kuzinede pişireceğim. Onu da göstereceğim size. Arkadaşlar videolarımı izlerken eğer abone değilseniz başta aboneniz olun, sonra beğeninizi yapın. Yorumunuzu da inşallah en sonuna bırakın. Ee, destek vermiş olursunuz. Köyden İstanbul'a gidene kadar böyle köy şeyler olacak. İşte turşu kavurmalar, ondan sonra ekmek yapmalar, e, balık yapacağım inşallah. Balık da mevsimi başladı. Bu şekilde yoğuracağız bunu. Kabarmaya bırakacağız. Arkadaşlar videolarımı beğenmeden, yorum yapmadan geçmeyin lütfen, rica ediyorum. Çünkü siz beğenirseniz, e, yorumlarınızı da yaparsanız YouTube'da öne alıyor. Daha çok izlenmesini sağlıyor. Bu sefer de destek olmuş oluyorsunuz bana. WhatsApp'tan paylaşabilirsiniz. Bütün sizin de sevdikleriniz görür, izler. O şekilde destek olmuş olursunuz.
Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Bakın elimden bayağı sıyrıldı, çıktı. Hamur elimden kurtarırsa kendini hamur oldu demektir arkadaşlar. Bakın o elimden de kurtuldu. Az yoğurdum. Zaten biz burada iki kişiyiz zaten. Fazla kişi değiliz. Çok da ekmek yapmaya gerek yok. Zaten çarşıdan alıyoruz. Biz sadece e, özel yemek için yaptım ben bunu. Özlediğimiz için her zaman yapmıyoruz. Hazır alıyoruz. Bunu şimdi ben mayalanmaya bırakacağım. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Bakın bayağı kabardı. E, şimdi bunu biz tepsiye koyacağız. Böyle bir tepsim var. Tepsinin içine de e, sıvı yağ koydum. Güzel her tarafına süreceğim ki e, ekmek bulaşmasın, yapışmasın. Fırından, tepsiden güzel çıksın diye. Bunu da böyle her tarafına sürüyoruz. Her tarafına gelecek şekilde. Şimdi ekmeği tepsiye koyacağız. Bu bize yeter bu ekmek. İki kişiyiz zaten. Üçe böleceğiz. Sobada yanıyor. Bu biraz küçük oldu. Ellerimizi yıkayalım. Bunları biraz böyle yayacağız. Tepsiye tekrar kabaracak. Çok güzel bir ekmek olacak. Biz bunu böyle pişiririz. Sıcak çıkarırız. İçine tereyağı koyarız. Köy çökeleği koyarız. Köy, biz ona peynir diyoruz. Herkes çökelik diyor arkadaşlar. Biz peynir diyoruz. Köy peynirinden de içeri koy, içine koyacağım tereyağıyla beraber. Mis gibi oluyor. Bu buna kabaracak. Bayağı bir şekilde. Ondan sonra sobaya, kuzunaya pişireceğiz. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu da arkadaşlar mutfağımızın manzarası. Böyle her tarafı yemyeşil. Deniz gözüküyor zaten. Herkes çay topluyor. Böyle hamurum kabarırken size de böyle dışarıyı göstereyim dedim. Böyle bir manzaramız var. Burası mutfak camı. Çok güzel. Hava serin. Yağmur kesildi ama hava yine böyle kapalı gibi duruyor. Tekrar görüşürüz inşallah. Sobam da yanıyor. Üstünde de çayım var. Yemek koydum. Şimdi fırınmada elma pişiyor. Elma piştikten sonra ekmeğimi koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar fırına da elma pişirdik sobaya yakmışken. Bakın ne güzel piştiler. Üstte de türlü yaptım. Bu şekil. Bu da pişiyor. Çayımız da kaynıyor. Burada da turşu kavurduk. Böyle. Şimdi ekmeğimiz de pişer. Sıcak sıcak mis gibi yeriz inşallah. Arkadaşlar hamurumuz kabardı. Üzerine de e, beyaz susam, sarı susam karışık attım. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırına koydum. Şimdi kapağını kapatacağım. Güzelce böyle bu şekil pişecek. Arkadaşlar ekmeğimiz pişti. Çok da güzel kızardı. Mis gibi. Sıcacık. Eğer canı isteyen bunun içine tereyağı koyup yiyebilir. Ama biz koymayacağız. Sobamız da yanıyor. Çayımız da kaynıyor. Ama ev çok sıcak oldu. Herkese afiyet olsun arkadaşlar. Herkes de deneyebilir. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen destek için abone, abone olabilirsiniz. Videomu izlerken de unutmadan beğeninizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ekmeğimizi pişirdik. Şimdi balkona çıktık. Yağmur da kesildi bayağı. Şöyle dışarıda göstereyim size. Her taraf mis gibi yıkandı, tertemiz oldu. Çünkü üç gündür yağıyor burada arkadaşlar. Yine de yağacak ama yarın inşallah hava açacak. Yarın da pazara gideceğiz inşallah. Evimizin de arka taraftan manzarası böyle. Arka balkondan. Bu şekil. Böyle bu tarafa doğru dönünce zaten deniz gözüküyor. Deniz burada solumuzda kalıyor. Bu şekil böyle. Her taraf yemyeşil. Böyle de evimizin kapıları ama evimizde hala tadilat olduğu için her tarafını çekemiyorum. Çünkü kötü gözüküyor. Hala ustalar çalışıyor, devam ediyor. Böyle bunlar da erik ağacı, üzüm ağaçları var böyle. Üzümlerimiz tam olmadı bizim. Bir de yükseklerde çok üzümlerimiz. Böyle bu şekil. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu izlerken abonenizi de olun, beğeninizi de yapın. Sadece yorumu sonuna bırakın arkadaşlar.
Desteğinize ihtiyacım var. Lütfen destek vermeyi unutmayalım. Herkese de çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Allah razı olsun. Böyle her taraf gözüküyor bizim buradan. Böyle aşağıda da amcamların evleri var işte. Komşularımızın var, amcamların var. Bu da kestane ağacı. Üzerine çok üzüm var ve çok kestane var. Ama maalesef ki biz çıkamıyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.